Paris insan neler yaptırıyorsun? Başka. Arkadaşlar, sizce bu mu?
Bunu hiç takamıyorum. Bu böyle duruyor şimdilik. Paris insanının alması gereken ilk şey ne?
Kanka dümdüz duruyor bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar plan yapacağız işte nerede kaç gün nasıl kalacağız falan diye.
<laughs> Aynen bu.
Şimdi arkadaşlar biz yarın sabahtan inşallah havalimanına gideceğiz. Oradan Fransa'ya gideceğiz. Ve bu kararı nasıl aldık size bunu anlatacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben normalde <laughs> Evet.
Sen aldın kararı.
Bir tane seminer gibi bir şeye katıldım ve orada kız dedi ki, kız hem Erasmus yapmıştı hem Work and Travel yapmıştı. Dedi ki bu konularda dedi yüzsüz olacaksınız. Akrabanız şunuz bununuz varsa kesin gideceksiniz. Yeşil pasaportluysanız size gitmek farz dedi. Ben o saniyede Pegasus'un da indirimi vardı ertesi gün. Gaza geldim ve gittim bilet aldım. Bilet aldıktan sonra annemleri aradım. Anne ben bilet aldım gidiyorum falan diye.
İlk bileti al. Ben de aynısını yapmam peki.
Sonra plan yok, arkadaş yok, hiçbir şey yok. Ben sadece bilet almışım. Ortada sadece bilet var. Ondan sonra işte babamlara falan söyledim. Onların kabullenmesi falan bir haftayı buldu. Neyse hemen kabullendiler. Sonra işte bundan bir ay falan geçti. Ben sıkışmaya başladım böyle. Ne yapacağım? Tek başımayım. Akşam kalacağım yerleri ayarlamam lazım. Gezmem lazım.
Akraban var mıydı biliyor muydun?
Tamam da akrabam uzakta yaşıyor. Yani gezmek istiyorsam yani şey gibi Çorum'a akrabana gelip İstanbul'u gezmeye çalışmak gibi bir olay.
İstanbul'u gezmek.
Sonra ama ben en başta anlamadım.
Cesaretini tebrik ediyorum buradan.
Neye cesaret ettiğimi de anlamadım. Sonradan işin farkına vardım. Geceleri böyle düşünüyorum. Ne yapacağım lan? Bir şeye kalkıştık falan diye.
Bir de tek başına Avrupa'ya gitmek.
Sonra bir telefon geldi bana. Bu arkadaştan. Beni aradı.
Allah Allah.
İşte Erva ne zaman gideceğiz, gezeceğiz. Hani hep plan yaptık, hiçbir harekete geçemedik falan ağlamaya başladı. Ben ki ben bir şey yaptım dedim. Ne yaptın işte bilet aldım. Dedi ki bilet aldım dedim. Bu açmış direkt tamam ben de aldım.
Herkese böyle bir arkadaş lazım değil mi?
Direkt keser de aldı.
Modum iyiydi arkadaşlar. Dedi ben Fransa'ya gidiyorum dedi. Ben de dedim bensiz nasıl gidersin?
Evet. Doğum günüydü. Doğum günü indirimi oldu. İkimiz de Pegasus'tan indirimli bilet almış olduk.
Evet ya, çok uygun aldık.
Arkadaşlar hani uçak biletini indirimli alabilirsiniz. Bu basit ama işte kalacak yerler şunlar bunlar pahalı.
Yani kalacak yeriniz varsa uçak biletini de uyguna bulduysan Çok ucuza bitirebilirsin yani.
Ulaşım. Ya inşallah ucuza biter. Daha deneyimlemedik ama yani güzel bir anı olacak bence. Bir başlangıç olacak bizim için.
Evet.
Dünyanın diğer tarafları beklemede kalsın. <laughs> Biz geleceğiz.
Yani bizim sadece yurt dışı olarak ne tecrübemiz oldu? Aa, biz Kıbrıs'a da beraber gittik.
Kıbrıs'a gittik, Gürcistan'a gittik.
Ama o da yurt dışı gibi sayılmazdı. O da okul gezisiydi.
Evet.
Tabii yine güzel bir deneyimdi.
Evet.
Ama turla gitmek bambaşka bir şey. Yani
Yani biz şu an tursuz gidiyoruz. Sadece cebimizde para, işte neye şey yaparsak.
mesela Gürcistan'da <laughs> umarım yaparız.
Planımız bile yok. Az sonra yapacağız planı.
Gürcistan'da bir günlük gittik. Mesela ben orada hani yönetiriz falan sanmıştım ama hiçbir şey yönetemedik. Mal gibi hani.
Yönettik bu arada. Gayet onda on bir geziydi.
Hayır ya, ben önceden bir kere gitmiştim. Yolu bilmesek, bir tane yol biliyorum zaten. Bir tane yola girdik. O da Ali ve Nino heykelinin olduğu yer.
Bizde Gürcistan çok komikti.
Oradan yürüdük işte.
Benim babamlar izin vermedi. Ondan sonra tam böyle sınırdayız. Kevserler geçecek.
Hayır hayır, baştan anlat, baştan anlat. İlk nereden başlıyor?
Hazır Kevserler gidecek baba.
Sen babaannenden başla. Hayır, babaannenden başla.
Lütfen izin ver baba falan dedim. Sonra tamam kızım dedi. Sonra ben çat.
Az dur. Hayır, ben anlatacağım, ben anlatacağım.
Hı.
Bir gün işte yazın ben evde duruyorum. <laughs> Erva beni aradı, bana dedi ki işte. Kevser dedi, ben babaannen değil mi?
Anneannem.
Ha, ben de anneanneme gideceğim, geliyor musun? <laughs> Ne alaka?
Sıla-i Rahim yapmaya.
Bana dedi ki ben anneanneme gidiyorum, geliyor musun? Ben dedim tamam. <laughs> Ya çünkü biliyordum hani biz eğleniriz yani. Rize'ye gittik biz.
<laughs>
Sonra biz Rize'ye gittik.
Rize'den, otogardan eve gelene kadar zaten Rize bitmişti.
Rize deyince <laughs> Rize'ye adım attık burası.
İşte Kevser bu kadar falan. <laughs>
<laughs> Rize'ye gidince dedik biz niye Gürcistan'a gitmiyoruz? Zaten Gürcistan'a kimlikle giriliyor sadece.
Çok ses geliyordu.
Ondan sonra ben zaten ya bir kere çok çocukken gitmiştim ama çok az hatırlıyordum. Bir daha da gitmek istiyordum. Oraya Rize'ye kadar gelmişsin. Bir şehir sonra zaten şey var, Gürcistan var.
Gürcistan.
Günübirlik gidelim dedik. Sonra Sude diye bir arkadaşımız da vardı. O babasını ikna etti. <laughs> Ben benimkileri ikna ettim. <laughs> Erva fikri atan Erva'ydı.
Çok ses geliyor.
Gürcistan'a gidelim mi diye.
Ya bu bambaşka anılar var bu arada.
<laughs> Erva ikna edemedi. Sonra biz yine de gidiyoruz bir umut kapıya doğru. Binmişiz Sarp arabası mı, Sırp arabası mı ne?
Artvin'e gittik.
Aa, sonra biz KYK'da da kaldık bir gece.
Evet, KYK'da kalmak bedavaydı. Onu kullanarak orada kaldık.
Valiliğe gidip bize dedik araba verin.
Gürcistan'a geçtik.
<laughs> Bizi kesti.
<laughs> Vermediler. Çok saçmaydı. Ondan sonra işte tanımadığımız insanların...
Çok saçma olan şey senin valiliğe gidip biz kendi başımıza Artvin'e geldik, bize araba tutar mısınız?
Ha, ben mi gittim?
<laughs> Yani sen dedin ya.
Ben mi gittim pardon? Sude ile siz koşa koşa gittiniz. O kadar yükseldiler ki.
Sen dedin ben vali.
Ben söyledim sadece. Çok kısa.
Ya sen de her şeyi söyle. <laughs>
Ondan sonra bir tane tanımadığımız insanların düğünlerine gittik ve yemek yedik lan orada.
Aa, çok iyiydi ya.
Cüs meyve suyu falan içtik. Ama
Sahile çıktık. Bir düğün yeri. Çok güzeldi bu arada. Sonra böyle merdivenlerden indiler. Sonuç olarak biz de kalabalık yapıyoruz yani.
<laughs>
Orada oturuyoruz, kalabalık yapıyoruz.
<laughs> Sonra kurabiye vardı.
Öyle işte.
Zengin yerinde ne olacak?
Sınırdan geçtik, Gürcistan'a gittik. Bu arada çok da tekin bir yer değil Gürcistan. Herkes bizi korkutuyor işte 10 dakikada sizi şey yaparlar.
Evet, senin anneannen deden de çok karşı çıkmıştı.
İşte dolandırırlar, şudur budur. Ondan sonra gittik, gezdik, akşamına geri döndük. Öyle.
Zaten paramız yoktu ki dolandırız.
Arkadaşlar bu arada Türkiye içi ulaşım her şeyden pahalı. Bizim Artvin'e varmamız o aktarma aktarma şeyde harcadığımızdan daha pahalı.
Evet. 2 lari falan verdik.
Gürcistan'da harcadığımız.
Hatta sen 1 liranı geri istedin.
Bir buçuk lira.
<laughs> Orada 1,5 lari yazıyor. 2 lira istediler diye yarım larisini geri istedi.
No <laughs> falan.
Sen bizi mi kandırıyorsun abi? Hayırdır? Orada 1,5 yazıyor.
Evet. Normalde gelenler taksiyle gidiyorlar.
Lari de 7 TL. Lari 7 TL değil miydi?
Biz toplu taşıma kullandık. Evet, o zaman 7'ydi.
3,5 liranı mı geri istedin? <laughs> Neyse arkadaşlar, 3 lira da önemli.
Kanka 3,5 değil, 15 lira.
Nasıl ya?
Ha tamam, doğru, yarım. Evet. Böyle biz Fransa'ya
<laughs> Ne alaka? Bunu bence anılar videosu olarak at.
Bu şekilde ne macera yaşayacağımızı bilmiyoruz. Kevser 6 günlüğüne geliyor. Ama ben daha uzun kalacağım.
5 gece, 5 gece.
Bakalım Kevser'den sonra nerelere gideceğim çok merak ediyorum. Normalde biz hani Fransa'ya geçip İsviçre falan da yapacaktık, Almanya. Ama Kevser çok az kaldığı için onları erteliyor.
Evet, vakit olmuyor. Saatleri tutmuyor. O yüzden en azından Fransa'yı hani güzelce gezelim diyoruz. Belki ben gittikten sonra sen İsviçre'yi gezersin.
Ay, çok ses var.
Babanla falan.
Ya inşallah gezmiş olurum. Şu an yaşanmadı ama.
Bensiz mi?
<laughs> Umurumda mı?
<laughs> Kanka ben bir daha geri geliyorum. O değil arkadaşlar, benim ders kaydım Fransa'ya denk geliyor. Ne yapacağım?
Ya benimki de bu arada oraya denk geliyor.
Ne zaman?
12'sinde.
Of ya. O da ayrı bir dert. Öyle.
Neyse, milkshake almayın, tadı kötüymüş.
Nasıl ya?
<laughs> Kanka benim su şişemden o su şişesinden içtiysen bunu öyle.
Harbiden kötü. Çok buz var.
Bir de hani hem kahve desen kahve değil, şey desen şey değil, milkshake desen milkshake.
Ne yapmışlar ya? Beğenmedim. Arkadaşlar bunu almayın. Bu çok klasik bir şey. Filtre kahve alın işte için sütlü.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten liseden beri arkadaşız bu arada.
Hayal ettik. <laughs> Artık.
Hayır, liseden beri arkadaşız ve yani bu işleri arkadaşınla yapmak daha bir tatlı oluyor ve biz bunları küçükken de düşünüyorduk.
Konuşmadım.
Yani şey demiyorduk böyle ya imkansız şudur budur demiyorduk.
Daha fazlasını düşündüğüne eminim.
Her zaman evet, çok daha fazlasını.
Roket şirketi kurmak gibi.
Ya kanka açık.
<laughs> Tam burayı kes.
Öyle yani.
Şey ama çıktığım arkadaşına dikkat edeceksin.
Daha fazla yeri gezeceğiz. Kanalı takipte kalın.
Yani özellikle yurt dışı gibi bir yerde. Şimdi ben şey söylemeyeceğim.
Kavga ediyormuşuz.
Şey söylemeyeceğim. Biz kavga ediyoruz ama öyle çok ağır kavgalar etmiyoruz ve barışıyoruz. Ve ben mesela seninle gittiğim her yerden zevk alacağım için geliyorum yani.
O sırada hatırlıyor musun? Kocaeli'nde.
Anneannene niye geleyim ben senin?
Kanka anneannem.
<laughs> Yani anneannenin öyle laf ettiğim için değil. Bir insan <laughs> neden bir insanın anneannesine gider <laughs> tatile?
<laughs> Bu arada Kocaeli'ne gitmiştik kampa Kevser'le.
Abi çok eğlendim.
Sonra kavga ettik.
Kavga ettik ama ikimiz de hala aynı şeyleri istiyoruz böyle bir şeyler yapmak istiyoruz.
Kavga ettik. Bak kavga ettik. Tam böyle otobüse gideceğiz. 2 saat var. Bir kız dedi ki hadi go kart'a mı gitsek dedi ama işte uzak bir yerler.
Hayır, onu bir kız mı dedi? Bir kız sushi yiyelim demedi mi?
Biz böyleyiz. Ona söyle işte kabul ederse tamamız falan diye.
Nasıl ya?
Böyle sonra bir anda konuşmaya başladık.
Hiç hatırlamıyorum bunları.
Sonra koşa koşa go kart'a gittik.
Biz o <laughs> 2 saat kalmış otobüse 45 dakika yol.
5 dakikalık 5 dakikası kaç liraydı lan? Pahalıydı yine. 30 lira falandı.
Aynen öyle bir şeydi. 6 dakika.
5 dakikalığına go kart'a bindik, koştur koştur geri döndük, otobüse yetiştik.
Ama çok güzeldi. Ay, dönüşte taksiye <laughs> bindik otobüse yetişmek için.
Çok komik.
Çünkü dolmuş 45 dakika sürdü. Ve hani orada millet otobüsünü bekliyor 2 saatlik yol olunca. Duruyorlar. Biz ne yapacağız dedik 2 saat boyunca. Hadi go kart'a. Sonra otobüs bekle gelmiyor. Ama bir yol koymuşuz yani gideceğiz. Ve çok güzeldi. 41 AVM go kart.
Sonra kendimize döner aldık ve otobüste de böyle film açtık. Film izleyerek gittik ve hayatımda böyle en eğlenerek kaldığım otobüs.
Otobüste döner yiyoruz.
Normalde otobüsler çilelidir.
Evet.
Çok rahattı. Wi-Fi var, priz var, yemek var.
Ama biz dondurma değil.
Trabzon'da ablanın
Ya adam Laz'dı şey. Normalde biraz gıcık olurlar. Neyse. Ama bir şey demediler bize. Biz dondurma da aldık. Arabada bir döner yiyor. Sonra dondurma yiyor. Sonra arkadan teyzenin biri diyor ki bana da alsana kızım. Sonra Erva çıkıyor gidiyor. Ona da dondurma alıyor. Ya tüm otobüs beraber takıldık gibi bir şeydi. Film izliyoruz. Arkadan teyze kafasını çıkarıyor.
<laughs> ortadan ben Kevser'e dönüyorum teyzeyle. Teyze bir... <laughs>
Çok komikti ya.
Evet arkadaşlar, biz size planı yaptıktan sonra geri döneceğiz. Hoşçakalın kendinize. Arkadaşlar bizim şu an
Bir daha da toparlamam.
araştırma yapıyoruz işte rotamız hakkında. Yazdığımız şey şu. Paris'te fotoğraf çekilecek. <laughs>
En önemlisi.
Ya şovmen miyiz ya? Tarihi önemli. Tarihini ben araştıracağım ve size anlatacağım, merak etmeyin.
Arkadaşlar, Paris'teki akrabalı, yani Kevser'in akrabasına sorduk. İşte bir gün siz de gezeriz, biz bir gün kendimiz gezeriz falan dedik. Şey demiş, işte Paris'te sürekli olaylar oluyor. Tek başlarına gezmeleri çok uygun değil demiş.
Arkadaşlar, ben nereye gitmek istesem savaş çıkıyor.
Yani adamlar orada yaşıyor ve Allah korusun da ya aslında uygun ya, hiçbir şey olmaz. Neyse, daha gitmeden atacağım bu videoyu. İnşallah hiçbir şey olmaz. Ya hiçbir şey olmaz zaten.
Son videolar.
Kızım. <laughs> Ya sus.
Tamam ya.
Neyse güzel geçer inşallah ama işte ya bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz değil mi? <laughs> Olsun, bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz değil mi anne? Anne, bir şey olmaz.
Bu şekilde neyse, bugün hazırlanıp yarın çıkacağız. Bunu kaç defa dedim bilmiyorum. Şimdi yurda geçiyoruz. İşte interneti falan araştıracağız. Nasıl internet kullanacağız. Zaten gidip geldikten sonra da tecrübelerimizi inşallah paylaşırız. Arkadaşlar bu arada bir gün falan önce, iki gün önce de olabilir.
Ne kadar iyi çekiyor.
Paris'te tarım çiftçiler falan eylem yapmışlar. Böyle tüm Paris'i, hükümet binasını, şunu bunu şey götürüyor yani, <laughs> siz anlayın. Böyle gübre falan yığmışlar oralara. Yani temizlemişlerdir diye. <laughs> Fotoğraf çekinirken aynen.
Farelerle, fareler ve insanlar tablosunu oluşturacağız.
Evet yani neyse, insanoğlu böyle işte yani. Hayat böyle aslında. Çok da şey yapmamak <laughs> lazım. Öyle.
Bu form değil.
Evet arkadaşlar, şimdi yolda acıkırsak diye küçük yer kaplayacak ve bizi doyuracak bir şeyler alıyoruz. İki tane de sabah yemelik sandviç aldık.